Fakir!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne var Enes? Ne var? Ne var?
Fakir, fakir, fakir. Acilen gitmemiz gerek.
Nereye be?
Azmut çağırdı. Çok önemli. Hemen gelin dedi.
Ne oldu gene ya? Neler oldu? Neler oldu? Gel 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 gel. Of ya, niçin çağırıyor ki? Hemen girelim şöyle hemen içeri.
Hop hop, nereye gidiyorsunuz lan? Allah, burası babanızın çiftliği mi? Önce bir durun. Kimsiniz, necisiniz, niçin girmek istiyorsunuz Azmet'in bu laboratuvarına?
He? Azmut bunu mu tutmuş güvenlik olarak?
Beğenemedin mi? He?
Beğenemedim tabii. Beni durdurmaya çalışsan nasıl durduracaksın ya? <laughs> Sen beni nasıl durduracaksın yani? Kapı da yok. Yani ben sana şöyle bir yumruk atarım. Sen şöyle 2 metre uzarsın.
Öyle mi diyorsun lan? Bak bakayım şimdi. Şimdi ne diyorsun?
<laughs> Bu ne be? Bana bir şeyler oluyor.
Dur fakir, bayılma.
İçeriye girelim.
Gelin içeriye, gelin.
Ah, Azmut.
Ne uğraşıyorsunuz benim güvenliğimle? Neyse, sizden yardım istemek için çağırdım. Bana yardım eder misiniz?
Tabii tabii, ne olursa ederiz de. <gasps> Bu ne be?
Fakir o ne lan, Transformers mı? Gerçek mi o?
Hayır, bir manket şapşallar
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
size. Şimdi sizden isteğim şu iki arkamdaki telefon kulübesini korumanız.
He? Telefon kulübesi mi? Telefon bekçisi mi olacağız biz şimdi?
Ne yapacağız kardeşim, bekleyip Allah Allah, kendi kendine dursun.
Siz iki şapşal beni dinleyecek misiniz? Beni dinlemeyecekseniz gidin, ben başkalarını bulurum.
Yok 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 yok. Enes biz burada duralım oğlum. Bir iki şey de karıştırırız.
İyi o halde ben de yukarıdaki Kevin'i tesisatçıların ay üstüne götürüyorum.
Ne? Yukarıda Kevin 11 mi? Dur lan.
1 2 2 2'ymiş.
Ha? Hani oğlum girmiyor ki ha. 1, 2, 2, 2. Hadi. Oy. <gasps> Örümcek ailesi şuna bir bakın.
Uzay gemisi gelmek üzeredir. Peki geldi uzay gemimiz. Çocuklar, dediğim gibi sakın kimsenin girmesine izin vermeyin bu telefon kulübesine.
Ay gidiyor. Hadi bakalım görüşürüz. Ya oğlum baksana. Bence bu kulübeler bizi bir yerlere gönderiyor değil mi? Baksana bu Herobrine. Bu ise hacker herhalde. Örümcek ailesi girelim mi? Gir diyenler şu an yorumlara 4 yazsın ve beğeni tuşuna bassın arkadaşlar.
Fakir o zaman Herobrine benim.
Hayır oğlum, Herobrine benim ya.
Hayır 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 dedim sana.
Örümcek ailesi sanırım. Evet evet, yorumlara bak, herkes doldurmuş 4'ü. İzin vermiş. Hadi bakalım. 3, 2, 1 deyince gireceğiz, tamam mı?
Tamam tamam, önce sen.
Of be, tamam hadi bakalım. Hop. Neredeyim ben be? Buralar nereler? <gasps> Boyutlar arası bir yerde geziyor. Ha? Ben bunu biliyorum. Gidiyorum. Aa, beden değiştirmede hep böyle oluyordu. Örümcek ailesi bir şeyler oluyor bana.
Hepinize merhaba. Siz sevgili izleyiciler, ben Mavi Koyun. Sizler ise tabletleri ve telefonları başındaki değerli izleyiciler. Bugün çok güzel bir yarışma ile karşınızdayız. Herobrine ailesi Hacker ailesine karşı Galaktik 28'in köylüleri. Sizce kim daha güçlü aile?
Tabii ki de Herobrine.
Herobrine
Eskide kaldı.
Yeni devir teknoloji devri.
Bak, anneler yarışıyor. Yarışmalara geçmeden önce şimdi hangi aileyi tutuyorsa onları desteklerini göstermeleri gerek. Çünkü onlara ekstra puan vereceksiniz ve finalde olmalarını sağlayacaksınız. Herobrine ailesini destekleyenler şu an beğeni tuşuna basıyor. Hacker ailesini destekleyenler şu an beğeni tuşuna basıyor ve en fazla like alan bizden 250 puan <laughs> kazanacak. Anneler büyük bir zombi ordusuna karşı neler yapabileceklerini bize gösterecekler. Hadi bakalım.
Allah, ne oldu be? Arkadaşlar şuna bakın. Hacker ailesinin çocuğu olduk ve bu sefer ailecek yarışıyoruz ve karşımızdaki rakibimiz ise Enes.
Fakir, benim annem Herobrine annesi lan, seni yok eder.
Sen öyle san oğlum, benimki de efsanevi kodlar yazarak oyunu bozabilir. Oyunu bozdu mu Herobrine anlamı kalmaz.
Göreceksin oğlum, sen göreceksin, biz yeneceğiz.
Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz? Beni tutanlar, yani fakiri tutanlar yorumlara bir.
Beni tutanlar ise yorumlara 2 yazsın arkadaşlar. Neler yapacaksın bakalım anne Herobrine? İlk iş senin olsun çünkü yaşlılar önden başlar. Göster gücünü. Sen öyle san bakalım. Göstereceğim sana yaşlı demekmiş. Zombi ordusu. Küçülün, minnacık olun. Kimseye zarar veremezsiniz böylece. Küçücük yaptın demek ki. Yüzyıllardır yaşıyorsun. Şimdi zombilerin nasıl yok olduğunu, bir iki kodla nasıl yok ettiğimi göstereceğim. Önce laptopumu açmam gerek. Hop, şimdi göstereceğim. Önce yakıp sonra onları gömeceğim. Evet, şimdi kodu yazma sırası. Hemen. İşte böyle tek kodumla hem yağmur yağdırıp hem de böyle tekte öldürebildim. Şimdi sıra onları gömmekte. Şimdi Kodumuzu yazalım. Ve mezarlarında yaptım. <laughs> Evet, çok güzel bir yarışmaydı. <laughs> Ve oylara baktığımızda ise Pan Hacker annenin. Sıra babalarda. Bakalım babalar ikinci etapta neler yapacak. Yarışmamız şu şekilde. <laughs> Yapmaları gereken şey kendilerini güçlendirmek.
Hadi Herobrine yapabilirsin.
Evet, göstereceğim size neler yapabildiğimi. Bu yaşlılar Minecraft'ın en eski insanları bir iş yapamadıklarını göstereceğiz. Canımı arttıracak kodu girmek. Enter. İşte bu. Yetmedi mi? Birazcık daha arttırabilirim. İşte. Şimdi işte bu. <laughs> Evet, kuvvetim de eklendi. Bakalım oldu mu? Hop, işte bu. Ama hasar aldım farkındaysanız. Kendimi dirençli hale getirebilirim. Şimdi bu kadar canım var ve 205 katlı bu binadan aşağıya atlasam sizce ölür müyüm? Hadi bakalım deneyelim bunu. Şimdi aşağısı zor gözüküyor. Atlayalım bakalım. Hadi hop. <laughs> Şimdi yukarıya nasıl çıkacağım? O zaman kendime birazcık daha güçlü zıplama vermem gerekecek. Kodu girmem lazım. Enter şimdi. Zıplayalım bakalım. <laughs> Evet. Hop. Nasılsınız bakalım? Daha hayatlarında 100 yıl yaşamamış insanlar bizi yenmeye çalışıyor. Şimdi size asıl Herobrine'ın gücünü göstereceğim. Kendine can eklemek büyük bir maharet değil. Kendini sonsuz canlı yapabilir misin? Ben yapabilirim. <laughs> Tek dokunuşumla bütün dünya istediğim şekilde şey yapar, anladınız mı? Yıldırımların, dünyanın hükmedicisi benim. Desteklemiyordu. Desteklemesinler. Ben onlara gücümü gösteririm.
Keşke seyircilerimize zarar vermeseydin. Ama yaptığında gerçekten hayran kalınası bir şeydi. Puan sizindir. Şimdi son olarak çocuklarımız kaldı. Çocuklarımız bakalım neler yapacak. Yapmaları gereken şey bir ordu yaratmak. En güçlü orduyu yaratan bu yarışmanın kazananı olacak.
Hadi bakalım Enes, neler yapabiliyorsun, göster gücünü. Herobrine gücünü kullanarak nasıl bir ordu yapacak çok merak ediyorum. Benim aklımda çok güzel bir şey var. Teknolojinin gücünü göstereceğim sana.
Göstereceğim, bak bak. Şimdi böyle güçlü bir ordu var mı sende ha? Hadi bakalım. İşte gücümü gösterdim. Nasıl fakir? Wither ve mutant zombi ordusu. Sen ne yapacaksın?
Ben birazcık daha günümüzden kahramanları koymayı düşündüm. Büyük bir ordu olacak ve çok güçlü olacaklar. Hemen kodları yazıyorum. Şöyle halk yeşil renk. Enter.
Yeni nesil ordu diyebiliriz. Hulk ve Demir Adam.
Oha!
Evet, iki ordu da güçlü gözüküyor. Bir tarafta yeşil dev ve demir adam, diğer tarafta mutant zombi ve Wither. Sizce kim kazanır? Buradaki seyircilerimiz eşit oy kullanmış. Geriye kalan oylar ise değerli izleyicilerimizde. Sizce buradaki hacker'ımız mı kazandı? Yoksa buradaki Herobrine bebeğimiz mi? Siz değerli izleyicilerimiz karar veriyorsunuz yorumlar kısmında. Dediğim gibi buradaki Herobrine bebeğin ordusu güçlü diyenler yorumlara 3, Hacker bebeğin ordusu güçlü diyenler yorumlara 4 yazsın ve kazananı siz belirleyin. İki orduyu da şöyle göstereyim. Kim kazanır yorumlarda belirtin.